Hı.
Dolmam hakkında yorum yapmak istiyorum. Dolmama hani çok basit yemek diyorsunuz ya. Biz doğu bölgesinde onu ana yemek olarak yiyoruz. Yanında da pilavla birlikte yiyoruz biz onu.
Yok, basit değil. Heh, ana yemek. Yani
Pilavla
Biz yöre
Pilavla birlikte
birlikte.
yöreye göre
yiyorsunuz.
evet yöresel
değişebilir. Zaten
Nermin ne diyeceksin?
olduğu
dolmanın içi de
Pilavla
için erişte
pilav.
Kayınva,
seçtik.
birlikte yiyoruz diyor.
vallahi biz onu ben masada da söyledim. Biz onu dedim mesela çay yanında mesela ara öğün
Evet.
Çerez olarak yeriz dedi.
olarak bir şey olarak yiyoruz. Güzin Hanım bana dedi ki sizin dedi dişinizin kovuğuna dedi yetmez dedi o.
Hmm.
Ne alaka şimdi? Tamam koyuyorsun madem onun yanına uyumlu bir yemek yapabilirsin. Ya da dört tane sarma tabağa koyulmaz ana yemek olarak.
Ana yemek olarak koyulmaz.
Mesela misket köfte de yapıldı. Dörder tane misket köfte koymuş. Bence yine az.
Evet, patatesin içine ne kadar misket köfte koyabilirdim?
Benim dolmama laf ediyorsunuz bir de.
Daha ne kadar?
Efendim?
Patate, patatesin içinde yaptım. Patates çanağında. Dörtten fazla ne kadar koyabilirdim?
Ana yemek olarak geçmez.
Hatta beş tane vardı. Dört de değildi.
Yani bana göre sizinki de az. Bana dört tane dolma az deniliyorsa sizin misket köfteleriniz de az bence.
Ben öyle düşünmüyorum. Dört tane do- ben sizin dolmanıza bir şey demedim. Sadece ana yemeğe uygun değil dedim. Ara sıcak olarak geçiyor.
Ya ben de açıklamamı yaptım. Bizim oralarda ana, ana yemek olarak yeniliyor.
Olabilir, saygı.
Evet, yavaş yavaş artık sonuçlara gelmek istiyorum. Aa, bir eşitlik var. Dikkat hanımlar ve beyler, ekran başındaki seyircilerimiz ve sevgili gelinlerimiz. Bakınız ki yine dediklerimiz oldu ve yine bir puan fark var iki yarışmacımızın arasında. Diğer iki yarışmacımız arasında eşitlik var. Ben hep söylüyorum lütfen verdiğiniz puanlara dikkat edin diye. Ee, çok bilinçli puanlar verildiğini düşünmüyorum.
Hele ilk gün asla.
Evet, ilk gün diyor.
Ya benim hakkım zaten tamamen yenildi yani. Hanımefendi mesela yedi, ot kavurmasını yedi, kişi yedi, hardal otunu yedi, ben hiçbir şey yemedim dedi.
Yemedim ben diyor. Evet, yemedim diyor Mebruke Hanım.
İlk üç gün kayınvalidem gerçekten çok aç geldi eve. Bak ciddi söylüyorum.
İlk üç gün.
Evet.
İlk, ciddi söylüyorum.
Yani benim tatlımın bile yarısına kadar yemişti
İlk üç gün aç geldi eve.
Ama benim bildiğim kadarıyla beğenmediği
neredeyse.
Ee,
bir yemeği de yiyemez.
Kayınvalideniz bugün de aç kalktı masadan. Yeseydi.
bak şekeri var, atıştırmıştır ama doyumluk
Yeseydi.
Atıştırmıştır.
Ya atıştırılmış gibi değildi, yenilmişti yani o yemekler.
yememiştir. <laughs> Yani zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
Bence sevgili kayınvalidemiz tamamen gününü oynadı.
Evet bence de.
Çünkü yani ikinci gün e, isminizi unuttum.
Gülfidan.
Gülfidan Hanım'ın yemekleri pişmemiş.
Evet.
Beş verdi. Ki bugün de e, sanırım iki yemeği e, yanmış. Kişinin e, kaşarı ve ıspanak topları yanmış. Ona da altı vermiş. Yani benim yemeklerim dört dörtlüktü, bana dört verdi. Yani on, tamam on dokuz beklemiyorum biraz önce de dediğim gibi.
Evet Nermin ne diyeceksin?
Ama en az
Bugün
Hayır, yandığını
yediyi hak ediyordum.
yanmış yemeklere altı diyor.
düşünmüyorum asla. Kesinlikle düşünmüyorum yandığını. Zaten kişinin üstünde kaşar olduğu için ben bilerek birazcık fazla kızarttım görünüşü güzel olsun diye.
Kızarma değil işte, yani o karartı şeklindeymiş.
Siz kendiniz tattınız mı hanımefendi yemeği kişi? Tattınız mı?
Ben yorumlara istinaden söylüyorum. Tadına değil zaten.
Yorumlara istinaden konuşamazsınız.
Şu anda ben görünüşüne göre size cevap veriyorum.
Tadacaksınız. Tadacaksınız. Diyeceksiniz ki bu olmamış. O zaman kabul ederim ben yorumunuzu.
Tadına değil, görünüşüne. Yani her zaman şey denir, önce göz sonra mide doyar.
Öyle mi?
Öyle yani yanmış bir şekilde öne koyduğun zaman zaten insanlar bu yanmış ama bir tadına bakayım Gibi ilk yorumda karşılaşırsınız.
O zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben gözü de doyurdum, gönlü de doyurdum. E, hızlı da servis yaptım.
Evet, hep karbonhidratlarla.
Ama evet karbonhidrat ama doyup kalktılar. Ona emin ol yani aç kalmadılar. Ot koyup.
Yani siz kayınvalidenizin kurbanı oldunuz.
Yani sen yani kuyruk yağı koymamışsın, kupkuru et koymuşsun önlerine.
Öyle söyleyeyim size. Kuru et değildi, hayır.
Zaten diyor ki buz gibi et, soğuk, kuyruk yağı yok, bir şey yok.
Evet, kuyruk buz gibi değildi. Evet, çok
Baharatsızdı.
Bence senin kayınvaliden de seni yaktı diye düşünüyorum.
sıcak değildi ama buz gibi de değildi. Hayır, tamamen sizin kayınvalidenizden dolayı ben bu durumdayım.
E sizin, sizin ana yemeğiniz çok muydu hanımefendi?
Evet, iyiydi.
Etiniz pişmemişti, baharatı yoktu.
Etim
Aynı yorumu demin siz bana yaptınız ya, ben de aynı yorumu size yapıyorum yorumlardan.
tamam, yapabilirsiniz. Yapın, ben öyle cevaplayayım.
Kuru bir et, dümdüz.
Karbonhidrat diyorsunuz ya hanımefendi. Sizin etiniz pişmiş miydi, baharatı var mıydı?
Evet. Etim pişmişti.
Buz gibi gelmişti sofraya.
Hayır, buz gibi değildi. Yenilebilir sıcaklıktaydı.
Bak kabul etmiyorsunuz eleştirileri.
Evet, bütün kayınvalideler de soğuk demiş, beğenmemiş.
Tamam, çok sıcak olduğunu kabul et, şey çok soğuk olduğunu kabul etmiyorum. Çok sıcak da demiyorum. Yenilebilir şekildeydi.
Kabul etmiyorsunuz işte.
Pilavımı bile herkes çok beğenirken sizin kayınvalideniz çiğ dedi. Bence eve gidince bir arpa şehriye pilavı yapın kayınvalidenize.
Demek ki çiğmiş ki çiğ demiş.
Yine kavurma için de ben bir şey söyleyeceğim. Mesela dana etinden yapmışsınız ama ben et yemediğim halde bile biliyorum ki kuzu etinden oluyor.
Söyleyebilirsiniz. Kuzu etinden çok kokuyor. Biz kendi evimizde de tercih etmiyoruz koktuğu için.
Ama saç kavurma dediğiniz zaman akla kuzu eti geliyor.
Dana eti daha lezzetli olduğu için ben de en iyi şekilde e, yemeklerim yenmesini istediğim için dana etini tercih ettim.
Ama sonuçta burada yemekler eleştiriliyor. Doğrusunu yapmanız gerekiyordu bence.
Doğrusu bu bence zaten.
Bence değil.
Sizce değil. O zaman siz yapmazsınız.
E, yemek dediğiniz çok göreceli bir kavram değildir. Elle tutulan, gözle görülen, e, damakta hissedilen ve mideye atılıp sindirilen bir e, <laughs> şeydir. E, ve onun için yemekle ilgili tabii ki herkes kendi yorumunu, yaratıcılığını katabilir, hayal gücünü katabilir. Ama bazı yemekler vardı ki e, ismiyle, markasıyla, ait olduğu yöreyle e, hakkını vermek, karşılığını tabaklarda bulmak gerekir. O anlamda hepinizin birden doğru muydu tabakları? Bence değildi. Sizler yeteri kadar konuştunuz. Şimdi artık puanların konuşma zamanı. Evet, bu haftanın en düşük puanını alan bir gelinimiz var. Ama onunla aynı kaderi paylaşan bir gelinimiz daha var. Yani bu haftanın en düşük puanlarını eşit bir şekilde alan iki yarışmacımızdan ilki Gülfidan, sen oluyorsun. Tatlım, sen kayınvalidelerden on beş, benden beş puan almışsın. yirmi puanla tamamladın yarışmayı. Seninle aynı kaderi paylaşan dördüncü veya ikinci beşincimiz diyeyim. Maalesef Şeyma Nur, sen oluyorsun tatlım. Sen de aynı puanları almışsın. Kayınvalideler on beş, ben yine beş puan vermişim. Sen de yirmi puanla tamamladın yarışmayı. Evet, iki yarışmacımız on beş bin T L'ye veda ettiler. Ama geriye kalan üç yarışmacımızdan birisi dakikalar sonra başarmış ve şampiyon olarak, teşekkürler Gülşah, on beş bin T L ile aramızdan ayrılacak. Ama güzel de bir puan almasına rağmen büyük ödüle veda eden bir diğer isim Şahine sen oldun tatlım. Sen kayınvalidelerden yirmi, benden yedi puan almışsın. yirmi yedi puanla maalesef on beş bin T L'ye veda ettin. İki finalistimiz kaldı. Dün yarışan Ayşe ve bugün yarışan Nermin. İkisi de kayınvalidelerden güzel puanlar aldılar. Elbette ki bir de benim puanım var. Bakalım şu on beş bin T L'yi Ayşe mi yoksa Nermin mi alacak dakikalar sonra? Şampiyon olarak buradan ayrılacak isim bu haftanın şampiyonu, tam on beş bin T L'nin sahibi Ayşe oluyor. Tebrik ediyorum.
Ben dedim zaten.
Ayşe, eline emeğine sağlık. Mebrike Hanım sizi de böyle alayım iki yanıma sosyal mesafeyi gözeterek. Tebrik ediyorum, eline emeğine sağlık. Bak en yakın rakiben Nermin e, kaç puan almış? yirmi iki puan almış kayınvalidelerden. Ben sana altı puan vermişim. yirmi sekiz puanla tamamladın. Keşke Ali Nazi'ye birazcık daha özen ve dikkat gösterseydin. Sonuç farklı olabilirdi. Sen ise kayınvalidelerden yirmi beş, benden haftanın en yüksek puanı olan sekiz puan almışsın. otuz üç puanla birincisin. on beş bin T L arkadaşlarım takdim edecekler. Evet, bu haftalık da bizden bu kadar sevgili izleyenler. Hafta sonu evinizde sevdiklerinizle sağlıklı, neşeli kalın. Pazartesi tekrar Fox ekranlarında buluşalım ve bütün gelinlerimizi alkışlayalım. Hepinizin eline emeğine sağlık. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyorum. Tebrikler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.